Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bu bir aslında ders videosu olduğu için bu şekilde girdim. Lan dur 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 dur. Bugün arkadaşlar Avataria'daki bir sorunun çözümünü anlatacağım. Bir yerden sonra bildiğiniz gibi burada bir şeyler gözükmüyor ve şurada da bir oda aç görevi geliyor. Yeni bir oda satın al. Yeni bir oda satın almaya kalktığım zaman da burada böyle bir şey çıkıyor. Diyeceksiniz ki zaten diğer odalarda da kapılar çıkıyor. Neden oradan yapmıyorsun diyeceksiniz. Oradan yapılmıyor arkadaşlar. Baktım. Oradan olmuyor. Hani daha doğrusu artık şey kalmıyor. Şunu full yaparsak iyi olur. Çok da bir şey değişmiyor sanki. Ha, böyle daha iyi oluyor. Aynen, tamam. İşte o olmuyor arkadaşlar. Denedim. Şuraya oturalım. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şuradan Türkçe görüyorsunuz. Buradan istediğiniz herhangi bir dil yapın. Ben İngilizce yapacağım anlamamız için. İstediğiniz herhangi bir dil yapın. Şimdi yüklensin. Ha, bu arada arkadaşlar bu Internet Explorer'da olmaz. Ben de şu anda Internet Explorer'dan çekmiyorum zaten. Neydi bunun adı lan? Microsoft Edge. Microsoft Edge sanırım. Microsoft Edge. Şimdi arkadaşlar burada şey yapabiliyoruz artık. Bakın buy a room diyoruz. Ve buraya hop hop pardon. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar add room dediğimiz zaman şuraya mesela şuraya bir kapı atalım mesela. Mesela diyorum. Dur kardeş. Şuraya koyamıyoruz. İşte şuraya koysak. Heh. Ya kardeş. Heh. Tamam. Save diyoruz. Yes diyoruz. Ama tabi buna para istiyor. Benim şu anda sanırım param yetmiyor. Aynen yetmiyor. Gördüğünüz arkadaşlar biraz önce burada gözükmüyordu. Hatta oha, bu yeni gelmiş galiba. Arkadaşlar burada gözükmüyordu gördüğünüz gibi. Ama hani biz burayı İngilizce yaptığımız zaman oldu. Bu arkadaşlar sadece Microsoft Edge ve Chrome'da oluyor. Google Chrome'da oluyor. Diğer Mozilla'da falan oluyor mu onu bilmem ama Explorer'da olmuyor. Denedim. Geri Türkçe'ye atıyor oyun. İngilizceden. Kendi kendine Türkçe'ye atıyor. O yüzden olmuyor. Onu söylemek istedim. Neyse arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı